Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, en özel ve en son karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Yeni paylaşımların devamı için de kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.